Günaydın ve günlük piyasa değerlendirmesine katıldığınız için teşekkür ederiz. Bugün bana ticaret masasında Deniz son gelişmeleri aktaracak. Deniz?
Singapur Para Otoritesi, kripto para borsası Independent Reserve'e izin verdi ve böylece dijital payment token hizmetlerinin düzenlenen sağlayıcısı oldu. Dünya genelinde fabrikalar tedarik darboğazlarıyla uğraşıyor. Bu da Temmuz'da fiyatların fırlamasına neden oldu, küresel iyileşme sürecinin hassasiyetini gösterdi. Londra'da listelenen paravan şirketi UK SPAC PLC, Avrupalı medikal kenevir yetiştirme firması Helenics Dynamics'in ters alınışına onay verdiğini açıkladı. Alibaba hisseleri son seansta %2,2 arttı. Stokastik indikatörü pozitif sinyal veriyor. Avro dolar paritesi son seansta büyük ölçüde değişmedi. RSI pozitif fırsat öne sürüyor. Sterlin dolar paritesi son seansta yana hareket gösterdi. RSI pozitif fırsat öne sürüyor. Avustralya doları ABD doları paritesi son seansta ufak bir çıkış yaparak %0,2 yükseldi. ROC negatif sinyal veriyor. Avro bölgesi üretici fiyat endeksi 09 GMT'de, Birleşik Krallık 30 yıllık bono müzayedesi 09.30 GMT'de, ABD fabrika siparişleri 14 GMT'de yayınlanacak. ABD Redbook endeksi 12.55 GMT'de, Avustralya RBA oran açıklaması 04.30 GMT'de, İspanya işsizlik değişimi 07 GMT'de yayınlanacak.
Umuyoruz ki bugünün piyasa değerlendirmesinden keyif almışsınızdır. Öncelikle verimli bir ticari gün dileriz. Yarın sabah son dakika haberler için ve finansal etkinlikler için giriş yaptığınızdan emin olun.